Bu nasıl bahtsızlıktır Allah? Koskoca Develioğlu ailesinin gelinlerine bak.
Şok olmuştur şimdi kadıncağız.
Ben ne yapayım Hançer? Çok üstüme geldi.
İleri gittiğimin farkındayım. Ama söz konusu Melih olunca. Müsaade var mı?
Ses sabah konuşsak. Himayesini almak istemiş sadece beni. Burada kalamayız artık bebeğim.
Gelin dizisinin yeni bölümünde Engin Beren'in planları ile Beyza'yı oyuna getirerek gerçek yüzünü ortaya çıkarmadan asla durmayacak. Beyza ise Cihan'ın elinden her şeyini aldıktan sonra Hançer'in hayatını karartmak için yeni planların peşine düşecek. Metin ise tüm gerçekleri hatırlaması, Engin de Sıla'nın Sinem'in başına gelenleri söylemesi ortalığı iyice karıştıracak. Metin artık Mukadder'in karşısına çıkmak isteyecek. Mukadder Hançer'den kurtulmak için tehlikeli yollara başvurmayı bile göze almışken kendiliğinden oluşan olaylardan sonra Hançer'e zarar vermekten vazgeçecek. Diğer yandan Melih Sinem'e kavuşmak için her şeyi göze alacak. Engin ise Beyza'nın gerçekten katil olduğunu tüm kalbiyle inanmışken onun peşini asla bırakmayacak. Analiz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.